Arkadaşlar, bugün sizlerle negatif oyuncaklarım bölüm ikiyi çekiyorum. Burada Monster High bebeklerimin negatif hallerini göstereceğim. Birincimiz e, Venüs. Gördüğünüz üzere e, Venüs'ün herkes normal halini biliyordur. Ten rengi e, yeşildir. Burada pembe. Bu bitkiler, bunlar aslında bitki. E, bunlar da pembe. Ayakkabılarının şuraları pembe, buraları da siyah gerçekten. Üstünü rengarenk. Burada biraz koyu göstermiş, şu an elimde var. Neyse, gözleri e, gözleri onun mavi ve si, şey mor far, ay işte e, farları var. Ne diyeyim bilmiyorum. Herhalde far diyor. Saçının burası pembe. Ee, burada şu yeşil görünenler pembe. Pembe görünenler de yeşil. İşte gördüğünüz üzere hep göstermek istediğim gibi e,
Korkuyorum ben bu hayvandan.
e, e, Venüs'ün ellerinde böyle bir türlü şeyler var. Onlar da eli gibi yeşil. Diğerinde de var bu. Nedeni hiç bilmiyorum. Hiç anlayamadım. Dudağındaki ruj da pembe. Yani resmen pembe ve yeşilden oluşan bir kızdır Venüs. Diğeri en sevdiğim Cleo. Burada gerçekten ama gerçekten çok garip gözükmüş. Mesela benim elimin mavi gözüktüğü gibi onun her yerde ten rengi olduğu için, yani teni, onun da teni mavi gözükmüş arkadaşlar. Cleo'nun gözü yeşil ve e, balık resim, balık gibi şeyler var. E, gözünün üstünde de onun gibi bir şey. Ve e, mesela şuradakiler ten rengi, e, bir de aralardaki de siyah gerçekte böyle bir şey. Şuradaki de e, bir bakayım, yeşil. Buradaki ise sarı. Evet, e, topukluları da altın sarısı. O yine lacivert gibi bir şey gözükmüş. Evet arkadaşlar, bu da Cleo'muz. Evet, şimdi de e, Dracula'nın, bu arada bebeklerimin yarısı da çok kara gözüküyor aslında. Bir yarısı Ah, topukluları yok. Bir dakika hemen geliyorum. Evet işte ayakkabıları e, Dracula'nın Hayalet serisinde siyah. Şuralarında kalpler var. Daire gibi gözükmüş. Negatifte kalp daire gibi gözüküyor. Mesela kalp daire gibi gözüküyor dedim. Gerçekten öyle. Pozitif değil ya. Herhalde kalpleri daire gibi gösteriyor. Bu bir kalp, bu da bir kalp gerçekten. Evet, garipmiş. Hiç böyle düşünmemiştim.
Defne senden çocuk.
Boynundaki... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz ses gitti. Neyse. Şu an bu benim elim. Beyaz. Evet. E, şu yeşil görünenler aslında pembe. Saçı da e, beyaz. Ayrıntıya girmeden işte bu da zombiye benzemiş. Hayalet zombiye benzetiyorum. Diğeri Deuce. Evet arkadaşlar, Deuce'u bilirsiniz. Saçındaki yılanlar falan yeşildir. E, bunu e, şimdi ben hayalete benzettim. Evet, şöyle koyayım Deuce'umuzu da diğerine geçelim. Bu da Dracula. Dracula ile Gul'ün birleşimi Acayip Dönüşüm serisine bunu bulduk. E, garipti. Biz de alalım dedik. Evet, saçı mavi ve açık mavi. Gul'ün saçı yani. E, bacakları e, gri. Kolları da aynı. Ten rengi gri. Ebi'nin kıyafetini giydirdik. Daha çok yakışıyor kendi kıyafetinden. Bu kendi topuklusu. Mavi bir topuklu. İşte. Evet, gördüğünüz üzere. Bu Dracula. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Evet, şu an bu kadar. Evet, şimdi diğerine geçelim. Size geçeceğim bunları. Hemen şuraya alayım kameramızı. Bu aslında yeşil bu arada. Elimde aslında her zamanki gibi ten rengi. Neyse. Şimdi diğeri ise e, Claudine'in Gezi Claudine'in Gezi serisinden e, Claudine işte. Neydi? Bu York değil ama bu York. Bu değil. Bu York çok kara. Yani o yüzden olmuyor. Yani aslında çok açık ama beyaz falan. Yani beyaz yok ama çok açık. Açıkları kara yapıyor bu negatif enerji. O yüzden öyle gözüküyor.
Gözlüğü aslında mor. Ee, burada sarı göstermiş. Herhalde şeffaf olduğu için ya. Evet. E, neyse. E, bu aslında yeşil bu şey. E, sonra topuklusu böyle. E, aslında mor. Neyse işte bu da Gezi serisinden Clawdeen. Şimdi sıra Hayalet serimizden Clawdeen geliyor. Saçını topladık. Saçındaki toka aslında pembedir arkadaşlar. Topuklusu altın sarısı, zincirleri altın sarısı, kıyafeti de pembedir. Böyle saçı da mordur arkadaşlar. Böyle de e, ten, e, koyu bir ten rengine sahiptir Clawdeen'imiz. Neyse diğerine geçelim. İşte bu da Sparky'miz. Frankie'nin sevgilisi. Ne yazık ki Frankie bundan bir e, şey bunun koyu hali gibi bir şey. Evet, yüzü bunun aslında e, gri ten rengi yani. E, elleri de gri oluyor. E, şapkası sarı. Saç rengi Fenerbahçe, şurası Fenerbahçe. Burası da Fenerbahçe, arkası Galatasaray'dır. Yani renklerini biliyorsunuz. Şanslısınız. Ben pek ezberleyemedim. Tek onu ezberledim. Ayakkabıları ise mavidir. Evet, pantolonun şuraları da mavidir. Organ şeklinde bir tişörtü var. Garip Sparky'mizin. Biz bunu genelde aptal yerine koyuyoruz videolarımızda. Tabii oynuyoruz, videomu çekiyoruz ama YouTube'a ablamın hesabına koyuyoruz. Neyse. Bölüm ikinin de sonuna geldik. Evet, gördüğünüz üzere bölümün ikinin de sonundayız. Diğer e, videolarımızda görüşürüz.